Arkadaşlar. Ya fail fail fail. Bıktım oğlum. Neyse, Freddy ile Golden Freddy ile fail çekildim. Oğlum, map nasıl indirilir onu göstereceğim. Oh! Umarım sesim doğru geliyor bu sefer. Benim sesim yanlış, yanlış. Uf. Ulan şunda da bir ikinci geceye geçemedim arkadaş ya. Ulan nasıl bir şey. Şimdi istediğinizi yazıyorsunuz. Ne diyeyim mesela? Havadan aktım. Ne yazsam? Ya da direkt yazmayayım. Bunu siz istediğinizi yazarsınız. FNAF değil. FNAF, vah FNAF vah. Ama ben FNAF yazmıştım da. Ama hadi o şey o yüzden geldi. Zax. Zax. Neyse ya şimdi. Size ben bunu indirmek istedim. Bunlar değil. Buraya değil. Buraya değil lan. Oğlum ne yapıyor bu oyun ya? Bırakın kardeşim. Buraya play basıyoruz. Durduruldu diyor. Minecraft P'ye giriyoruz. Giriyoruz. Girebilirsek giriyoruz. Aa, haydi girerse gir artık. Şimdi en alttakine tıklıyoruz. Bakın Roman Arena'da en altı Roman Arena var. Tıklıyoruz. Ve efsane geldi. Siz arama kısmına istediğinizi yazarsınız. Ne yazarsanız yazarsınız. Bu arada skinimi değiştirdim ben. Ne diye soruyorsanız dur şunu yatağa atayım. Lan ne dervadınız ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz oğlum. Heh, sonunda gösterebildim be. Bitirdim işte. Neyse şimdi. Şimdi. <laughs> Ne yapacaksın burada? Size tecavüz yapın arkadaşlar. İster buradaki zombiler öl. Gece gece böyle okumak savaşı yapın arkadaşlarınızla. Ne yapacaksınız yapın oğlum işte. Nasıl buraya indiriyoruz? Her şeyi indiriyoruz. Her map'i indirebiliyoruz. Hatta buradan çıkıyoruz da. Bakalım bu ne? Bak, giremiyoruz mu içine? Ha böyle. Burası da böyle bir gizemli map. Az önce çok gizemli bir map vardı. Onu da göstereceğim. Ben bir indirdim, tamam mı? Göstereceğim hatta, buydu değil mi?
Toçka'dan, aynen Toçka'dan sonrası. Şimdi bakın. Bu ne arkadaş? Bruce Building Terrain ve nedir? Hatta burada da bir tane Nether portalı açılıyor. Hatta Foxy'nin kafasında var bir tane. Aynen, Foxy'nin kafasında da var. Ama bir tek olduğu için onların üzerine gidilmiyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonra gelelim mi gelmeyelim mi? Siz az önce ne yaptığımı gördünüz değil mi? Anlamadıysanız ben bir de video çekerim. Neyse. Ulan Golden Freddy ile Freddy ve Golden Freddy ile selfie çekilmiştim. Bu sefer ben çekilem. Kimler çekileyim? Ya Bonnie ile Foxy ile çekileyim olmadı. Chica olmaz. Chica ile Fox olmaz. O Fox'u da olmuyor. Ya birisi gelmesi lazım. Golden Freddy. O zaman neyle çekilelim? Aa. O piti piti karameli sepeti terazi lastik cimnastik biz size gittik kere ay bitlendik hamama gittik temizlendik. Neydi ondan sonrası? Unuttum lan. Neyse. Ulan torç ya. Of. Şu neyse çekiliriz bu sefer bir kere. Bir daha da çekilir oğlum ben torç galiba oğlum. Bir daha da çekilmem valla. Bir daha çekilmem söyleyeyim size. Bir daha nasıl çekilir oğlum ben torç galiba. Çekilmem oğlum. Bütün doğru çekilir oğlum. Neyse. Çektik gitti ya. Of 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 of. Neyse oğlum ya. Çekildik git. Toy Bonnie'yi saysaydık Toçuk olmazdı. Toy Bonnie olurdu. Toy Bonnie ile çekilirdim. Hatta Toy Bonnie ile de çekileceğim. O kadar benim oyuncağım oğlum. Lan! O kadar oyuncağım. Çekilir. Lan böyle değil tabii. Eski sürümde öyle çekiliyordu ama. Evet. Ah göz kapağı yanlış ulan. İlla böyle yaptıracaksınız. İnatlık için yapmıyorsunuz değil mi lan? Neyse oğlum. Nasıldı öyle bir şeydi herhalde buydu oğlum.
Ya oğlum, siz ne yapmışsınız ya? Siyah mı lan oraya? Siyah mı lan? Böyle değil mi oğlum o? Öyle diyebilirim oğlum, öyle zaten. Öyle oğlum. Öyle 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 öyle. Hatta gösteririm, burada ne var. Kanıtım iyi midir? Benim kanıtım iyidir. Benim kanıtım iyidir. Kanıtı göstereceğim gideceğim. İkinci gece atlatmayacağım. Alın. Alın. Kanıt. Bu amına kodum şey. Kaç tane olmuş be? Alın sizde kanıt. Şunu ispatladığımıza göre bir şöyle Toy Bonnie ile selfie çekilirken bitirelim videoyu. O kadar oyuncu lan. Ben bir tanıtmalıyım lan. Lan. Evet arkadaşlar, videonda. Ya oğlum ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonda. Nerede oturun? Ya oğlum, bir durmaz mı lan bu? Abi bu durmaz ya benim tablet lan. Ya. Abi tam üzülür. Evet arkadaşlar, abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.